Çocuklarla konuştum. Berrak'tan parmak izi ve swab örneği alacaklar.
İyi yapmışsın. Şu kayıp koordinatör ne oldu?
Yok. Çocuklar ulaşamıyor. Telefonu kapalı.
Kusura bakmayın komiserim, bir toplantım vardı da.
Başkomiser Orhan.
Komiser Selim.
Konu neydi? Nasıl yardımcı olabilirim size?
Haberiniz yok mu?
Anlayamadım.
Batuhan Ekiz, otuz dokuz yaşında, maktulün arkadaşı.
Demirkan Yüksel. Ofisinde ölü bulundu.
Demirkan? Öldü mü?
Öldürüldü. Göğsünden silahla vuruldu.
Şaka mı yapıyorsunuz siz ya?
Ya şaka yapar gibi bir halimiz mi var?
İyi de kim yapar böyle bir şey?
Bir ihaleye hazırlanıyorlarmış galiba. Karısı sizin bilebileceğinizi söyledi.
Azra? Azra'ya ulaşabildiniz mi?
Nasıl ya? Şu koordinatörden mi bahsediyorsunuz?
Evet, karım. Demirkan'la birlikte çalışıyordu. İş için şehir dışına çıkmıştı ama henüz geri dönmedi. Telefonla da ulaşamıyorum.
Tamam, ben hemen yer tespiti istiyorum.
Demirkan Bey'in yakın arkadaşıymışsınız.
Evet, uzun zamandır birlikte iş yaparız. Azra'yı da ben tavsiye ettim zaten.
Tamam, ulaşır ulaşmaz haber verecekler.
Eşi Demirkan Bey'in birileriyle ortak bir ihaleye gireceğini söyledi.
İhale yüzünden mi sizce?
Olabilir mi?
Hiçbir fikrim yok.
Ortağını biliyor musunuz?
Maalesef komiserim.
Nasıl bilmiyorsunuz ya? Hem adamla yakın arkadaşsınız, hem birlikte iş yapıyorsunuz. Hem karınız adamla birlikte çalışıyor. Siz kiminle ihaleye gireceğini bilmiyorsunuz, öyle mi?
Azra Demirkan'la yeni çalışmaya başlamıştı komiserim. Daha öncesinde başka bir kız çalışıyordu. Nevra diye. Geçen ay kızdan memnun olmadığını söyleyince ben de Azra'yı neden işe almıyorsun dedim.
O da Nevra'yı kovup karınızı işe aldı.
Aynen öyle komiserim. Ayrıca ihaleye bir ortakla gireceğini hiç zannetmiyorum. Demirkan kimseye güvenmezdi.
Size güvenmiş ama. Evet. Kadının adresi var mı? Tamam, mesaj atsana. Tamam. Selim gelsene.
Azra ile ilgili mi başkomiserim?
Hayır. Olay yerinde bulunan uçak biletinin nüshasından kayıtlara ulaşmışlar. Bu hafta sonu Miami'ye iki kişilik bilet alındığını tespit etmişler.
İki kişilik.
Evet. Biri Demirkan'ın adına, diğeri ise Derya Göçek adında bir kadına ait.
Ya bu işin altından bir aldatma meselesi çıkarsa hiç şaşırmam yani.
Kadının adresini mesaj atacaklar. Ben adli tıpa gidip oradan da kadınla konuşmaya gideceğim. Sen de Batuhan'ın evine gidip karısına ait bir D N A örneği al. Adamı da bir yokla. Belki Demirkan'ın özel hayatıyla bir şeyler biliyordur. Ha bu arada ortak meselesini de unutma.
Tamam.
Kesin ölüm sebebi ateşli silah yaralanmasına bağlı kalp dokusu harabiyetinden dolayı dolaşım yetmezliği. Vücuduna bir adet atış isabet etmiş olup göğsün ön yüzünden soldan giren mermi çekirdeği önden arkaya hafif yukarıdan aşağı seyredip sırt sol kısımda kalmış. Mermi incelenmesi için balistiğe gönderdim.
Ya ölüm saati?
En az on iki, en fazla on dört saat.
Yani gece yarısından sonra bir ile üç arası.
Hemen hemen.
Boğuşma izi?
Yok.
Kayıp kişinin D N A bilgisine sahip olmak önemlidir. Çünkü günün birinde ortaya çıkan tanınmayacak haldeki bir cesedin, ceset parçalarının ya da kemiklerin ona ait olup olmadığını belirlemenin en güvenilir yolu budur. Saç ve diş fırçası, tıraş makinesi, kirli iç çamaşırı gibi kişisel eşyalar iyi bir D N A kaynağıdır. Hiçbiri yoksa ana babası, kardeş ve çocuklarının D N A profilini, mitokondriyal ve Y kromozom D N A'sına ait özellikleri bilmek işe yarar. on bir Eylül iki bin bir saldırısından sonra New York İkiz Kulelerinin iki milyon ton ağırlığındaki cürufu içinden ayıklanan yirmi bin beden parçası bu şekilde kimliklendirmeye çalışılmıştır.
Demirkan Bey'le ne kadar yakındınız?
Daha kaç kere soracaksınız bu soruyu? Yakındık dedim ya.
Sizce hayatında başka biri var mıydı?
Yok canım, hiç sanmıyorum. Üç yaşında bir oğulları var. Hani böyle bir şeyi göze bile almış olamaz.
Derya Göçek diye birini tanıyor musunuz?
Hayır. Onunla mı aldatıyormuş? Efendim? Bir saniye. Dinliyorum. Tamam, anladım. Kusura bakmayın, işle ilgili dedim.
Tamam komiserim, işimiz bitti.
Tamam. O zaman aklınıza herhangi bir şey gelirse lütfen bizi arayın.
Ya, aslında bir şey vardı ama...
Dinliyorum.
Bu Demirkan'ın eski asistanı, Nevra'dan bahsetmiştim size.
Evet.
İşte onunla Demirkan uzun yıllardır birlikte çalışıyorlardı. Haliyle işten kovulunca kadın bayağı bir sinirlendi.
Kime? Eşinize mi?
Aslında Demirkan'a ama Azra'ya da yapmadığını bırakmadı.
Ne gibi?
Sürekli telefonu taciz ediyordu. Hatta tehdit ettiği bile olmuş.
Nedir bu Nevra'nın soyadı?
Nevra Değirmen. Adresini de biliyorum ben komiserim.
Tamam.
Tamam, geldim, bekliyorum. Tamam.
Bora Bozcu, otuz altı yaşında, Demirkan Yüksel'in ihale ortağı.
Öldürüldü mü? Nasıl öldürüldü?
Ofisinde kendi silahıyla vurulmuş.
Olacak şey değil.
Dün neredeydiniz?
Üç gün önce iş için Brüksel'e gittim. İki saat önce döndüm. Gelir gelmez de sizi aradım.
Şu birlikte gireceğiniz ihale inşaat işiydi değil mi?
Evet, beş yüz milyon dolarlık çok büyük bir iş.
beş yüz milyon. Bayağı büyük bir para. İnsan her şeyi yapabilir.
Sizce bunu rakip firmalardan biri mi yaptı?
İhalede başka kimler vardı?
Bizim dışımızda sadece Almanya menşeli uluslararası bir holding kalmıştı ihalede. Diğerleri de son turda geri çekilmişlerdi.
O holdingi kimler temsil ediyor?
Sizin tahmin edebileceğiniz gibi bir şey değil. Çok büyükler. Adamları göremezsiniz bile. Tüm dünyada aynı anda onlarca ihaleye giriyorlar. Bu ihaleyi almak için cinayet işleyeceklerini hiç sanmıyorum.
Yapma, dur.
Ya dur gitme.
Ya hem burası çok ürkütücü bir yer. Ben çok korktum.
Burada hemen kestirme var. Kestirmeden gideceğiz.
Ne haber Murat?
Sağ olun komiserim.
Nedir telsizden anons geçtiler? İsim özelliği falan yok değil mi? Bizim Batuhan mı?
Evet komiserim, Batuhan İkiz. Başkomiserim yok mu?
Ne oldu, ben kesmedim mi seni Murat?
Yok komiserim, merak ettim sadece.
Böyle fazla merak iyi değildir Muratçığım. Fazla merak yapma.
Siz iyi misiniz komiserim?
Ya ben ne dedim sana şimdi? Ne yapmışlar? Vurulmuş mu?
Yakın mesafeden teker ateş edilmiş. Kovan da buradaydı.
Tek el mi ateş edilmiş?
Yok komiserim, çıkış tarafında bir mermi daha vardı.
Yani iki el ateş edilmiş. Ulan bu silah bırakmak da moda oldu ha, şuna bak.
Belki adama aittir.
Gel seninle iddiasına girelim, adamı bununla vurdular. Baksana.
Murat ne haber? Var mı?
Evet başkomiserim. Adamın arkadaşı ölü, kendisi ölü, karısı kayıp. Şimdi ayıkla delillerin arasından taşı yani.
Taş mı?
Ha öyle metafor yapayım dedim.
İşin kötüsü metafor olmadı da. Neyse. Birkaç kişilermiş galiba Murat.
Evet başkomiserim. Birden fazla ayakkabı izi vardı. Galiba yine boğuşma olmuş. Ayrıca çıkış tarafında da lastik izi tespit ettik.
Kafayı yiyeceğim ya hakikaten yani. Kim öldürdü abicim bu adamı?
Selim ne yapıyorsun ya? Sorguda mı sandın kendini?
Ne bileyim ya öyle kafam allak bullak yani. Baksanıza şu işe. Efendim? Tamam. Sorguya alın geliyorum ben. Nevra'yı bulmuşlar, merkeze getirmişler. Sorguya aldırdım.
Tamam sen git. Kendini kaybetme ama ha.
Tamam, söz.